Memeyi de istemiyorum ya. Bakalım yapabilecek misin Doruk? Bu oldukça zor.
Aa, perde sökülmüş. Doruk baba, bu perdeyi takabilir misin?
Oo, çok eğlenceli. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün Doruk'la babası yer değiştirdi. Yani babası Doruk oldu. Doruk da baba oldu. Şu bıyıklara bakar mısınız? Çok yakışıklı oldu değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi bir görev değişikliği yapıyoruz Doruk'la. Doruk'a böyle bıyık sakal yaptık. Doruk baba olacak, ben de bebek olacağım. Bakalım Doruk baba görevlerini, ben de çocukların görevlerini yerine getirebilecek miyim?
Oğlum.
Yatayım mı? Aa, uykum geldi baba. Aa.
Uyu.
Bebeğimi, bebek. Aa, bebeğimi de ver. Aa.
Baba, yani Doruk. Şimdi sana bir görev vermem gerekiyor. Sen artık babasın ya. Şuradaki koltuğu çekmen gerekiyor. Çünkü onun altını temizleyeceğiz. Haydi başlayalım.
Hadi kalk. Kalk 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 kalk. Çek bakalım koltuğu. Çek bakayım.
Yapabilecek misin bakalım?
Çek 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 çek. İttir ittir ittir. Oo, yapabiliyor. Çek çek çek. Tamam. Bayağı çektin ha.
Bu kadar yeterli.
Tebrikler.
Onu da mı?
Onu da mı? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çek. Hadi. Bu başarılı. Evet. Tebrik ederim. Canım sıkılıyor baba. Aa, bunun tekerlekleri yok. Aha buradaymış.
Al oğlum. Oyna oyuncaklarını.
Ver baba. Aa, burası benim oyuncağım onlar.
Bak.
Benim, benim. Bebeği de istemiyorum ya.
Oğlum al.
Ver baba, teşekkür ederim. Aa, bu da çok güzel bir oyuncakmış.
Onun adı ne biliyor musun?
Ne bunun adı?
Adı pijama keli ama adı ne?
Adı ne? Pijama maskeli. Bilen var mı arkadaşlar? Bu ne?
O kötü bir pijama keli.
Sen biliyor musun adını onun?
Evet, adı Romeo.
Dit dit.
Şimdi diğer görev.
Ceviz kırma görevi arkadaşlar. Bir babanın yaptığı gibi. Bakalım yapabilecek misin Doruk? Bu oldukça zor. <laughs> Yapamıyor.
Sallanıyor.
<laughs> Kıramıyor. Öbürünü dene, öbür cevizi kırabilirsin belki.
Maalesef. Bu nasıl dönüyor ya?
<laughs>
Vur vur vur. Baba bıyıkların da çok güzel ha. Oo, maalesef başarılı olamıyor arkadaşlar. Bu da başarısız maalesef.
Aa, perde sökülmüş. Doruk baba, bu perdeyi takabilir misin? Hadi bakalım.
Hadi tak bakalım nasıl takacaksın?
Nasıl yapman gerekiyor acaba?
Hadi. Yukarı takacaksın, yukarı.
Yukarıdan geçirmen gerekiyor.
Aa, bunu galiba yapamayacak.
Evet, çünkü boyu yetmez ki oraya. Acaba bir sandalye mi çeksek Doruk?
Yok yok, şöyle yapalım. Ben baba olarak ona yardım... Bir dakika ya, ben baba değilim ki.
Sen bebeksin.
Ben bebek olarak yardım mı etsem babama?
Bence olabilir bu seferlik.
Baba gel bakayım. Takabiliyor musun? Hayır, takamıyor. Aa, bu maalesef başarısız oldu arkadaşlar.
Yine yetişemiyor.
Başarısız oldu.
Al şimdi atla oynayacaksın oğlum.
Atla mı oynayacağım? Ben bu at için biraz büyük değil miyim baba?
Bence binebilirsin ya.
Hadi bir deneyeyim bakayım. Oo, çok eğlenceli. <laughs> Şu ipinden de tutayım dur. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Çok güzel atmış bu ya. Gerçekten çok eğlenceli bir at. Tık tık tık. Bu gitmiyor mu ya? Bu hep böyle mi duruyor? Ben hep bebek olmak istiyorum. Çok eğlenceliymiş.
Şimdi uyku vakti geldi.
Teşekkür ederim babacığım.
Şimdi yat oğlum. Ben de sana hikaye okuyayım.
Evet, çok iyi fikir. Ben yatıyorum.
Gel.
Bunu da alayım yanıma.
Neyi okuyayım?
Uçmak isteyen köpek.
Tamam. Uçmak isteyen köpek. Cesur uçmak istiyormuş. Ama sincapı geçmek için hızlı koşamıyormuş.
Ay Doruk, emziğini verelim. Bak emziği burada anneciğim.
Meme.
Bak şurada. Sustu. Hadi devam et. Şşş. Arkadaşlar, bebeğimiz uyudu. Videomuz da burada sona erdi.